Gündem Teknoloji'ye hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Bugün bilgi ve iletişim teknolojileri pazar büyüklüğünü konuşacağız. İhracat performansını, sektördeki nitelikli iş gücü arz talep dengesinin konunun uzmanı Bilişim Sanayicileri Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Tombalak'la beraber değerlendireceğiz. Mehmet Ali Bey, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Hande Hanım.
Sektöre baktığımızda direkt net katma değer sağlayan ve net döviz girdisi olan bir sektörden bahsediyoruz ve en önemli kaynağı da nitelikli iş gücü, beşeri sermaye. Dolayısıyla çok değerli bir alan sektörden bahsediyoruz. Ülkemizdeki de bilgi ve iletişim teknolojileri pazarı, telekomünikasyon, tüketici elektronik, tüm bu sektörlerin çatı kuruluşu da Bilişim Sanayicileri Derneği. Dernek yıllık olarak raporlar, sektörü analiz ediyor, raporlar çıkarıyor. Raporlar analizinde de ileriye dönelik hedefler konuluyor. Şimdi ben özellikle bir ticaret hacmi olarak ne kadarlık bilgi ve iletişim teknoloji pazarı büyüklüğe ulaştı? Globale baktığımızda Türkiye global pazardan ne kadarlık bir pay alıyor? Rakamlar neyi konuşuyor diyeyim ve sözü hemen size bırakayım isterim.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar. O konuya geçmeden Türkiye Bilişim Sanayici Derneği olarak amacımızı yeniden tanımladık. Genelde her sektör derneği kendisini sektörünü büyütmek olarak tanımlıyor amacını. Biz bu dönem, önümüzdeki dönem için kendimizi Türkiye'nin teknolojiyi kullanabilen, üretebilen ve bunu ihraç eden bir ülke olması için çaba gösteren ve aynı zamanda da bunları kullanarak tüm sektörlerin büyümesine katkı veren bir dernek olarak görüyoruz. Ve sizin de dediğiniz gibi aslında pazarın %90'ını temsil ediyoruz. Bu pazarda gelecekte aslında Türkiye'nin geleceğini şekillendirecek veya doğru yere taşımasını sağlayacak bir sektör olarak önümüzde duruyor. Bunu da tüm paydaşlar kabul ediyor aslında. Devlet kurumlarımızda, özel sektörde, bizim sektörümüzde bunun böyle olduğunu görüyoruz. Tabii pazar büyüklüğüne baktığımızda biraz üzüntü içindeyim ben. Geçtiğimiz yıl yaklaşık 400 milyar TL'lik bir pazar büyüklüğüne ulaştık. Bir önceki yıla göre %54 büyüdük olarak gözüküyor. Ama dolar bazında baktığımızda aslında küçüldük. Dolayısıyla bunu tersine çevirmek için çalışmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunu da tek sahiplikle, yani sadece biz çalışarak, sadece özel sektör çalışarak, sadece devlet çalışarak değil, tüm paydaşların bir araya gelerek gerçekten ülkenin stratejisi teknoloji anlamında nedir, nereye nasıl gideriz, buna çalışmamız gerektiğini düşünüyorum. Sizin de dediğiniz gibi aslında raporlarımızda buna bir rehber.
Evet.
O raporlar sayesinde pazarın ne kadar büyüdüğünü görüyoruz. 25 milyar dolardayız şu anda. Geçen yıl 30 milyar dolar yapmışız. Dolayısıyla dolar bazında küçülmüşüz. Dünyaya baktığımızda ise o pazardan binde 5 pay alıyoruz. Yani hani toplam pazarın büyüklüğü içinde binde 5. Bu neyle kıyaslayabiliriz? Almanya. 6'da 1'iyiz.
Bazıları yani hani buna baktığımızda biz niye yapamıyoruzu sormak, bunun üstüne çalışmak ve önümüzdeki dönemi buna göre şekillendirmemiz gerekiyor. Ben bunu yapabileceğimizi düşünüyorum. Bunun için de yönetim kurulumuzda 30 tane teknolojinin lideri, gönüllü girişimci ve yönetici var. Her paydaşla da, kamuyla da, özel sektörle de, TÜSİAD'la da bu çalışmaları, stratejileri belirleyip önümüzdeki dönemi şekillendirmek istiyoruz. Yani 25 milyardan tekrar 30 milyar dolara ve bunu da dolar bazında arttırarak nasıl büyütürüz çalışmamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet, yeni yönetim kurulu başkanı olarak yeni bir vizyonla özellikle sektördeki büyümeyi dünya pazar pastasından daha büyük pay almayı hedefliyoruz diyorsunuz. Peki bunun bu noktada yol haritasını soracağım ama biraz daha açmak istiyorum.
Aynen.
Ne kadarlık bir iş gücü istihdam sağlıyor sektör? Baktığımız zaman çok nitelikli iş gücü sağlayan çok değerli bir sektörden bahsediyoruz. Donanım kısmı var, yazılım kısmı var. Ve beraberinde de Türkiye'nin gündeminde de asgari ücret, evet asgari ücret belirlendi ve asgari ücretteki artışı sektör olarak siz nasıl, sektör temsilcisi olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Oradan başlayayım. Sonuçta iyi bir zam yapıldığını düşünüyorum. Yani beklenenin ötesinde bir zam yapıldığını düşünüyorum. Buna sektörümüz tepki vermek zorunda. Niye tepki vermek zorunda? Bundan daha iyisini yapmak zorunda olduğunu söylüyorum ben tüm çalışanlar adına. Çünkü göç yaşıyoruz diyoruz. Ben ona göç demiyorum aslında. Bedenler göçüyor ama beyinler burada kalıyor. O beyinleri nasıl kullanırız da kafa yormamız gerektiğini düşünüyorum. Bu nedenle evet, alım gücü azalıyor. Zam yapsak da alım gücü değişmiyor gibi gözükse de ben yine de bu davranışı, bu yaklaşımı devletin pozitif olarak görüyorum. Tüm sektörümüzde bu zama karşılık pozitif bir şekilde çalışanlarına yansıtması gerektiğini düşünüyorum.
Peki sektördeki nitelikli en önemli konulardan biri örneğin yazılım kısmında nitelikli iş gücü açığı. Bu kapsamda neler yapılmalı Mehmet Ali Bey?
Burada da ne yazık ki gene dünya ölçeğine baktığımızda çok gerilerdeyiz. Bizde 213 bin adet, bizim yaptığımız çalışmadaki rapora göre toplamda teknoloji sektöründe 213 bin çalışan istihdam ediyoruz. Almanya'da 1,2 milyon. Ve Almanya diyor ki ben 1.2'yi 2.4'e taşıyacağım diyor. Biz niye taşıyamıyoruz? Bence orada da gene tek bir strateji yok. Üniversiteler kendi çapında çalışıyor. Teknokentler buna destek olmak için Teknokentler Üniversite İşbirliği kapsamında tüm şirketler olarak teknokentlerde yer alıyoruz. Ama daha etkin ve yetkin yetenek yetiştirme konusunda o işbirliklerinin geliştiğini düşünmüyorum. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde de aslında bu da en önemli konumuz. Üniversitelerimiz bu konuda çalışmak zorunda. Sadece yazılımcı yetiştirmek neden olmasın?
Belli segmentlerde 2 yıllık yazılımcı eğitimleri neden çeşitlenmesin? Yani sonuçta ihtiyaç belli. Biz 213 binden 400 bine, 600 bine gitmek zorundayız. Bu kadar netse tüm paydaşlar olarak oturup üniversitelerinde, teknokentlerinde, teknokentler de buna katkı vermeye hazır. Hatta oralarda da ölçümler yapmalıyız bizim yaptığımız raporlar gibi. Mesela son İTÜ Arı Teknokent'in bir başarısına buradan bahsetmek gerekir diye düşünüyorum. Dünyanın en iyi kuluçka merkezi seçildi. Demek ki bir fark yarattı. Niye bizden 5 tane çıkmasın? O 5 tane üniversiteleri tetikleyecek. Dolayısıyla üniversitelerde ya ben niye ilk 100'de değilim, ilk 500'de değilim? Veya ayrıştıracağız yani hani teknoloji eğitimini veren kurumları biraz daha ayrıştıracağız. Daha yetkin hale getireceğiz. Biz 20 yıl önce Romanya'nın, Ukrayna'nın, Polonya'nın ilerisindeydik. Şu anda gerisine düşmüş durumdayız. Dolayısıyla bunu tersine çevirmek bence sadece kamunun sorumluluğu değil. Evet, kamunun önemli bir sorumluluğu. Üniversiteler, rektörlerimizin de bu konuda kafa yorması gerekiyor. Teknokentlerle yan yanalar. Dolayısıyla işbirliklerini arttırmaları gerekiyor. Çünkü ihtiyaçlar teknokentteki şirketlerden çok net ortaya konuyor. Dolayısıyla bunu değiştirmek yine hepimizin sorumluluğu diye düşünüyorum. Ben tek sahipliği çok ısrarla söylüyorum.
Toplam sağladığı istihdam 213 bin kişi. Tabii bunun içerisinde sadece yazılım değil, donanım kısmında çalışanlar, ticaretle uğraşanlar, tüm hepsi.
Tabii, tabii tüm teknoloji. Aynen.
Peki ne kadarlık takribi sektörün yazılımcı, yıllık yazılımcıya ihtiyacı var? Bunun bir şeyi var mı acaba, çalışması var mı Mehmet Ali Bey?
Ya direkt çalışması yok ama teknokentler %90 yazılım ağırlıklı. Ve şu anda da 100 tane teknokent var Türkiye'de. Dolayısıyla aslında bizim geleceğimizi şekillendirdiğimiz yer buralar olmak zorunda. Mesela şöyle de bir bilgi vereyim. Biz teknoloji kullanımında geçtiğimiz 5 ayda bir önceki yıla göre teknoloji kullanımında %35 oranında teknoloji yatırımını arttırmışız.
Çok pozitif bir gelişme.
Çok pozitif bir gelişme. Çünkü kullanım artacak ki üretim de artsın. Ama üretimde o noktada değiliz hala. İhracatta o noktada değiliz. Çok çok gerisindeyiz. Dolayısıyla bunu tersine çevirmemiz gerekiyor kesinlikle ve bunun için de hep birlikte çalışmamız gerekiyor.
Peki sektörün ihracat verilerine baktığımızda bu yılın ilk 5 ayını geçtiğimiz yılın aynı dönemiyle kıyaslarsak ve bu yıl sonundaki hedefimiz nedir ihracatta?
Orada da hani şöyle zorluğumuz var. Hani net bir araştırma raporu veya çıktı yok.
Evet.
Ama şu örneği verebilirim. Geçtiğimiz hafta TİM'in İlk 1000 ihracat şampiyonlarının açıklandığı bir etkinlik vardı.
Evet.
Başbakan, Cumhurbaşkanımız da katıldı. Katılım çok güçlüydü. Bilişim sektöründen bir şirket yok ilk binde. Bu bile bize bir referans noktası. Yani rapora gerek yok. Bu referans noktası. Dolayısıyla ülke olarak şu hedefi koymamalı mıyız? Ya biz ilk binde 5 tane şirket yapmalıyız. Bu da kullanımla yapabileceğimiz bir konu değil. Evet, kullanım çok değerli artması. Ama üretimle artacağı ve üretimle orada olabileceğimiz gerçek. Dolayısıyla niye bu hedefi biz STK olarak, kamu kurumları kendilerine ülkenin hedefi olarak, TÜSİAD'da ya biz birçok sanayi sektöründen hani çıkartıyoruz ilk binde. Niye bu sektörden çıkartmıyoruz? Bence kendine sorması gerekiyor.
Evet, sizin de dediğiniz üzere Türkiye teknoloji kullanımına baktığımızda Avrupa'da da hep en ön sıralarda olmasına karşı üretim noktasındaki katma değeri gerek sanayi, gerek iş gücü, gerek ülke net gayri safi hasıla sağlayacağı değer bakımından üretim noktasında daha çok var oluyor olmamız gerekli.
Evet.
Ben biraz da bu konuya gireceğim ama dijital ekonomi kısmına da girmek istiyorum. Dünyada özellikle çok hızlı ilerleyen sektörlerin, şirketlerin bu konuda ilerlediği, evrildiği bir süreçten geçiyoruz.
Evet.
Dijitalleşme noktasında bizim karnemiz nedir? Küçük ve orta boy işletmelerde bu noktadaki farkındalık, fonlara erişim, ölçek ekonomisi yeterli olabiliyor mu günümüz şartlarında?
Evet. Yani bu da çok güzel bir konu. Fakat bu konuları sohbet ederken hep bir üzüntü içinde oluyorum. Çünkü burada da çok gerideyiz. Dijital ekonomide dünyada binde birlik yerdeyiz. Yani dünya sıralamasında 38. sıradayız. Dolayısıyla bu nasıl değişir dediğimizde bizim ikinci yüzyılda teknoloji eylem çağrısı TÜSİAD'la birlikte çıkarttığımız rapor bence geleceği şekillendirmek ve bu sektörün geleceğini iyiye götürmek için rehber niteliğinde bir çalışma. Orada 4 başlık belirledik ama ben tek başlığı ısrarla vurguluyorum. Ölçek. Türkiye'deki bizim sektörümüzde ne yazık ki ölçek şirket yok. Bu neden oluyor? Birleşemiyoruz, paylaşamıyoruz, odaklanamıyoruz. Bu üç başlığı ben çok önemsiyorum. Odaklanacaksınız çünkü dünyada tek ürünle dünya devi olan şirketler var. Ya odak önemli. Paylaşabilmeniz lazım. Ölçeğiniz yoksa yurt dışına çıkamazsınız. Çünkü yurt dışına çıkmak para gerektiriyor. Veya fondan para alacaksınız. Fonlar ölçeğe bakıyor. Ölçeğiniz varsa size yatırım yapıyor. Dolayısıyla biz şunu görmeliyiz artık yani. Bizim sektörümüzde konsolidasyon önemli. Bunun en önemli göstergesini de ben şöyle görüyorum. Dünyadaki fonlara baktığımızda artık gidip tek bir şirkete yatırım yapmıyorlar. Çünkü organik büyümeyi sağlayamayacaklarını görüyorlar artık. Dolayısıyla 5 şirkete birden yatırım yapıp konsolide ediyorlar. O zaman ölçek oluyor. O zaman o mark oluyor. O zaman o 1 milyar dolara ulaşabiliyor. Bizim de hani bu anlamda paylaşmayı, Birleşmeyi, konsolidasyon kötü bir terim oluyor. Hani konsolide oluyoruz gibi ama birleşme diye baktığımızda birleşebilmeyi girişimciler olarak öğrenmeliyiz diye düşünüyorum.
Aslında Türkiye'deki belki en önemli noktalardan biri de aile şirketlerinde görüyoruz. Kurumsallaşma, diğer noktalarda da ortak çalışma kültürün biraz daha geriden geldiği, ortak çalışma kültürünün aslında çok fazla gelişmediği bir iş dünyası yapısı var. Dolayısıyla KOBİ'ler ölçeklenemediğinden dolayı da gerekli fonlara erişemiyorlar. Gerekli noktada yurt dışına açılımları gerçekleşmiyor. Bir kısır döngü içerisinde ilerleniyor. Dolayısıyla aslında bugün baktığımızda bilgi ve iletişim teknolojileri pazarı binde 5 pay alırken dijital ekonomi pazarından Türkiye binde 1 pay alıyor.
Aynen öyle. Bir.
Çok daha geriden geliyor dolayısıyla, değil mi?
Aynen, aynen, aynen. Yani hani çünkü bizim büyümemiz aslında diğer sektörleri de büyütecek. Diğer sektörlerin dijital, daha dijital ekonominin parçası olmasını sağlayacak. Bunu sağlayabilirsek bence başardık diyebiliriz. Yani hani sonuçta evet yeni dönem TÜBİSAD'da da ben bunu hedeflerle tanımlıyorum. Yani yapıyorsak başarılıyız. Ölçmemiz lazım. Ölçtüğümüzde sonuç gerçekleşiyorsa kendimizi başarılı görürüz. Yoksa değişip yeni bir ekiple bu sefer yeni hedefin peşinden koşmalıyız diye düşünüyorum.
Peki yeni dönemde ne yönde faaliyetleriniz olacak? Özellikle bu dijital dönüşüm, yani şirketlerin dijital dönüşüm yol haritasında TÜBİSAD olarak neler yapacaksınız?
Yani iki alanda ben öncelikli faaliyetlerimizi arttıracağımız diyoruz diye düşünüyoruz ve çalışıyoruz ekiple birlikte. 30 kişilik yönetim kurulu kadromuzla birlikte. Bir kamu tarafında. Kamunun iyi yaptığı şeyler var, eksik yaptığı şeyler var. Dolayısıyla iyi yaptıklarını destekleyeceğiz. Daha da güçlü bir şekilde yapmaları için ne katkı verebiliriz onu sağlayacağız. Ama farklı yapılması gerekenleri de masaya koyacağız. Çünkü tek bir kararla tek bir yol haritası değil. Yani hani çeşitlendireceğiz ki yol haritalarını ya da başarıya gidecek yolları. Biri tutmazsa diğeri tutacak. Dolayısıyla birincisi bu. Yani kamu tarafında etkin faaliyet göstereceğiz. İyi çalışmaları, sektörümüzü destekleyen, büyümesini sağlayan. Dolayısıyla biz büyüyorsak tüm sektörler büyüyor felsefesi ve ihracatımız artıyor felsefesiyle o tarafta çalışacağız. Diğer tarafta da TÜSİAD ve Konfed gibi reel sektör firmalarının dönüşümüne nasıl katkı veririz? Ölçeceğiz, göstereceğiz. Çünkü nerede olduklarını bilsinler ki nereye gideceklerini belirlesinler. Dolayısıyla biz bu konuda rehber olmaya çalışacağız. Yine raporumuza dönüyorum TÜSİAD'la birlikte. Yani bunu her sanayicinin her KOBİ'nin okuması gerektiğini düşünüyorum. Biz şu anda onu yaymakta biraz zorlanıyoruz. Önümüzdeki dönemde o farkındalığı arttırmak için daha aktif olacağız. Sizlerin de katkısıyla. Ama bu farkındalığı, yani her insan şunu hissetmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Türkiye'deki her insan. Ya bizim geleceğimiz katma değerli ihracatta. Bu da teknoloji sektörüyle olabiliyor. Dolayısıyla bu farkındalık herkeste olursa bence farkı sağlarız diye düşünüyorum.
Evet, zaten Türkiye genel ihracatına baktığımızda da birim değerler 1,5 dolarlar civarında, hakikaten OECD ve gelişmekte olan ülkelerin hayli hayli gerisinde. Türkiye'deki ihracatta birim değeri böyle nitelikli ürün ve mal hizmet satarak ancak arttırabiliriz. Ben ihracat demişken şunu da sormak istiyorum. Aslında çok gündemde bir konu. Vize sorunu.
Evet.
Özellikle girişimciler, genç girişimciler fuarlara katılıyorlar, teknoloji zirvelerine katılıyorlar, çok büyük etkinlikler düzenleniyor ve pazarlarda müşterilerle buluşma noktasında bu vize sorunu aşma noktasında neler yapılmakta? Sektör bu konudaki müzdaripliği nasıl bertaraf etme çabası içerisinde?
Yani orada ben yeni dönemin bu anlamda pozitif yönde ilerleyeceğini düşünüyorum. Yeni hükümet, yeni kararlar bunun önünü açacağını düşünüyorum. İkinci konu yine kamu kurumlarının dikkatini şuraya çekmek istiyorum. Ben geçen hafta Romanya'daydım. Yani birçok şirket artık kendini Avrupa topluluğuna götürmenin yolunun ya da vizeyi aşmanın yolunun Romanya'da iş yapmaktan geçtiğini düşünüyor. Romanya %100 Avrupa Birliği'ne katılmamış olsa bile şu anda oradaysanız tüm Avrupa'da çalışma imkanına sahipsiniz.
Orada şirket temsilcilik açıyorlar şirketler.
Evet. Yani hani ve ilginçtir. Romanya'nın direkt Afrika'daki hiçbir ülkeye uçuşu yok. Hepsi Türkiye'den geçiyor. Dolayısıyla biz bir merkez olmuşuz aslında lojistik anlamında.
Evet.
Ama niye teknoloji şirketleri Romanya'da merkez kuruyor da bizde kurmuyor? İşte bunu da kendimize sormamız gerekiyor. Ben burada onu gördüm. Yani hani tabii ki kamu kurumlarının, devlet yönetiminin önümüzdeki dönemde vize konusunda bir çözüm bulacağına inanıyorum. Ve bulunması da gerekiyor. Çünkü bizim ihracat diyoruz. Yurt dışına gidemiyorsak nasıl ihracat yapacağız yani? Hani bunu aşacağını düşünüyorum ama aynı zamanda da bizim burada kalmamızı, yani hani beyin göçünü, tamam insanlar gitsin ama kurumların burada büyümesi, burada beynin güçlenmesi ve değerin burada olması için ya Romanya oluyor da niye biz olmuyoruz? Nasıl bunu tersine çeviririz? Bence bu da çalışılması gereken bir konu olarak. Ama ben yine de pozitifim. Önümüzdeki dönemin, hani bugün 1'de 2'de de galiba şey açıklanacak. Faiz yeni dönem hani nasıl olacak, nasıl şekillenecek, daha Avrupa'ya yaklaşacak mıyız?
Evet.
Ben yaklaşacağımızı ve önümüzdeki dönemde aslında bu sorunun da aşılacağını düşünüyorum.
Evet. Tabii ki ben şunu da sormak istiyorum. Özellikle şimdi sektörü, bilgi ve iletişim sektörüne baktığımızda en önemli noktalardan biri donanım kısmı, ve yazılım kısmı diye belki ayırabiliriz, hizmetler kısmı gibi.
Evet.
Buradaki dağılım nedir? Yurt dışıyla kıyasladığımızda oradaki tablo nedir? Buradaki yıllık büyüme oranları neye işaret ediyor? Donanım daha mı geri kalıyor yoksa yazılım daha artarken?
Ya şöyle, güzel tarafı ihracatta yazılım artıyor. Yazılım ihracatımız artıyor. Ama ölçek olarak hani ifade etmekten bile imtina ediyorum. Çünkü daha gururla ifade edeceğimiz rakamların çok uzağındayız. Ama bence donanım tarafında büyük şirketlerimiz bir kere yatırım yapıyor. Zaten artık bulut da var. Hani her şeyi donanıma yatırım yapmak zorunda değilsiniz. Aslında bulutu kullanmak zorundasınız. Yani hani zaten global olmak istiyorsanız neden bir data center'a yatırım yapasınız artık? Yani hani globalseniz dünyanın Singapur'da da çalışıyor olabilirsiniz, burada da çalışıyor olabilirsiniz. Yani artık bunu aşmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani hani bulut pazarı da o anlamda bir parça yeniden gözden geçirilmesi gereken bir alan olarak gözüküyor. Bizim de o en hızlı büyüyen pazar olduğunu görüyorsak, Türkiye'de de o pazardan biz nasıl pay alırız? Bulutu biz de kullanacağız ve yetkinliğimizi o alanda arttıracağız ki o büyüyen dünya pazarından pay alabilelim. Biz o yetkinliği geliştiremediğimiz durumda aslında ihracat hayal olmaya devam ediyor. Yani çünkü oradaki yetkinliğiniz yoksa o büyüyen en hızlı büyüyen pazardan nasıl pay alacaksınız?
Ve son dakikalarımız içerisinde şunu da sorayım. Özellikle bilgi ve iletişim teknoloji pazarında en etkili olan teknolojiler, öne çıkan teknolojiler neler? Son dakika içerisinde.
Şimdi orada en popüler tabii şu anda ChatGPT. ChatGPT aslında bir devrimi şöyle yarattı. Kullanıcı ön yüzü verdi teknoloji olarak. Dolayısıyla sadece teknoloji kullanıcılarının değil, tüm insanların kullandığı bir teknoloji platformu haline döndü. İşte belki oğlunuz ya da kızınız okulda ödev yapıyordur. Giriyor ChatGPT'ye, ödevini tamamlıyor ve veriyor. Şimdi bunu bazı insanlar kötü olarak yorumluyor. Yani hani ya ödev yapmıyor, oradan yapıyor. Hayır. Sonuçta doğru kullanıma ittiğimiz sürece teknoloji işte bakın tüm topluma yayılabiliyormuş teknoloji kullanımı. Biz de bunu yayabilmek zorundayız yani. Hani
Evet.
ChatGPT bu anlamda ya da AI, yapay zeka dediğimiz en güncel konu, ama bunun yanına bulutu da koyun, otomasyonu da koyun, yeni teknolojiler hızlı geliyor. Dolayısıyla ona adapte olabilme yeteneğini koyabilirsin.
Çok teşekkür ediyorum yapmış olduğunuz değerlendirmelerden dolayı. Bilişim Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Tombalak bugün bizlerle beraberdi. Bilgi ve iletişim teknolojileri global ve Türkiye pazarına dair tüm bilinmeyenleri kendisiyle konuştuk diyoruz ve böylelikle bir gündem teknolojiyi daha burada noktalıyoruz. Gelecek hafta yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek hoşçakalın.